Ama görünen o ki artık MHP'nin beyninin kıvrımlarının içinde Recep Tayyip Erdoğan'ın nefesi ve düşünceleri gezmektedir. Boşu boşuna değil onun yüzünü güldüren bir adaya oy vermeleri. Açıklamalarda akılla, mantıkla, zekayla izah edilemeyecek şeyler var. Örneğin şunu söylüyor. Diyor ki biz Baykal'a da oy vermedik ama İsmet Yılmaz'a da vermedik diyorlar. Siyaset kimin hangi davranışının hangi sonucu ürettiği üzerinden bir okuma yapar ve geçersiz oy verme olayını siyasi tarihimize kazandıran MHP verdiği geçersiz oylarla doğrudan İsmet Yılmaz'ın seçilmesine sebebiyet vermiştir. Şöyle bir iddiaları var uzun süredir, diyorlar ki biz vermedik, hadi onlar Ekmeleddin İhsanoğlu'na oy verselerdi. Şu da bir gerçek, CHP bütün gücüyle Ekmeleddin İhsanoğlu'na oy verse hala 50 oy eksiği var MHP'nin. Bu seçimden beri selamını bile almadıkları, onlar oy verirse olmayız dedikleri, hatta bir ara Baykal'a oy vermeme gerekçesi olarak söyledikleri, HDP destekleyecekse biz yokuz diyen HDP'den 50 oy, en az 50 oy alacaklarını umuyorlar. Bunu ne yüzle isteyecekler? Daha doğrusu elbette istemeyecekler ama kendi seçmenlerini ve Türkiye'deki siyasetle ilgilenen herkesi, tüm vatandaşları nasıl bu hale getirebiliyorlar, akıllarıyla alay edebiliyorlar? Bu nasıl milliyetçilik ki milletin aklıyla alay ediyorsunuz? Bunu da bir değerlendirmek lazım. Sayın Baykal'ın dini üzerinden yaptıkları değerlendirmede Ramazan günündeyiz. Bütün Türkiye'nin bildiği ama kimsenin savunulmasına ihtiyaç duymadan işte Ramazan'ında, orucunda, namazında olan birisine dinsiz diyebilmek, bunu siyasi bir ihtirasla yapabilmek ve bunu söylerken de buradan siyasi bir rant devşirmeye, bir ayıp örtmeye çalışmak gerçekten MHP'nin içinde bulunduğu aczi gösteriyor. Kaldı ki dininden ilgili kişinin dini yaşamasıyla ilgili değerlendirmeleri siyasetin içine sokmaya çalışmak, siyaset kurumunu işlevsizleştirmek, kendine ve siyasete inanılmaz bir güven yoksulluğunu ortaya getirmek ve siyaseti ortaçağ anlayışına doğru çekmek demektir ki 2015 yılında yaşadığımızı, 2015 Türkiye'sinde yaşadığımızı Sayın Halaçoğlu'na hatırlatmaktan başka yapılacak bir şey yok. Bugün Türkiye siyasi tarihine Sayın Halaçoğlu'nun ifadeleriyle bir utanç günü olarak geçmiştir. Milliyetçi Hareket Partisi'nin genelinin bu kanaati paylaştığını düşünmüyoruz ve Sayın Halaçoğlu'nu Milliyetçi Hareket Partisi'ne bu vermiş olduğu ağır rahatsızlıktan dolayı Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili olarak Türkiye siyasetine kazandırdığı bu inanılmaz ayıptan dolayı bir derhal özür dilemeye ve bunun bedeli olarak da derhal görevinden istifa etmeye davet ediyoruz.